Dikenli gül. Ha, süzülür her bahçede en baştan. Ye ye. Toprağı sarar o mağrur duruştan. Aa.
Yine her temas keskin sızı. Kırmızı bir büyü kandırır bizi. Hiç insafın yok mu dokunana?
Dur ve seyret. Ruhumun altında kök salmışsın sanki en uzağında. Büyülü koku derin biri. Tutuldum sana her defa.
Kimse bu cazibeden kaçamaz. Gizli zehrinle uğraşma, bu bir kör dövüş. Sen anca can yak ama ama. Kırıl kanka kanka kan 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 kırıl kanka kan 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 kırıl kanka kan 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 kırıl kan. Hey dur, vazgeçmedim avuçlamaktan. Tenim kanasa da korkmam yanmaktan. Yine sardı dikenlerin.
Yokmuş benzerin, eşsizmiş bir de rengin. Seni koparanlar pişmanlıktan ağlıyor.
Yine her temas keskin sızı. Kırmızı bir büyü kandırır bizi. Hiç insafın yok mu dokunana? Dur ve seyret.
Ruhumun katında kök salmışsın en başında. Büyülü koku derin bir iz. Tutuldum sana her defa.
Kimse bu cazibeden kaçamaz. Gizli zehrinle uğraşma, bu bir kör dövüş. Sen anca can yak ama ama. Kırıl kanka kan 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 kırıl kanka kan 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 kırıl kanka kan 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 kırılgan.
Engeller, bentler durmaz yok. Teslim oldum bir kere yandım çok.
Acıladım geri dönmedim hiç. Gönlümün bahçesi darmadağın yenildi. Ördüğüm duvarlar battı inat. Mağlubum sana dikenli.
Ruhumun katında kök salmışsın en başında. Büyülü koku derin bir iz. Tutuldum sana her defa. Kimse bu cazibeden kaçamaz. Gizli zehrinle uğraşma. Bu bir kör dövüş. Sen anca can yak ama ama ama. Kırılgan gan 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 kırılgan gan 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 kırılgan gan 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 kırılgan kırılgan.
Kırılgan. On.